Merhabalar efendim. Burası 2+1 dubleks dairemiz. Dairemiz ikinci katta olup ferah, geniş bir merdivene sahiptir. Rahat bir şekilde eşyalar taşınabilir. Girişte salon, mutfak, mutfaktan balkona çıkabiliyorsunuz. Yatak odalarımız kendine ait balkonu mevcut. Ve dilerseniz balkonları içeriye katabiliyorsunuz. Arkamız tamamen zeytinlik. Teras katı tamamen size ait ve tek sadece siz çıkabiliyorsunuz. Teras katınızda ister barbekü, ister parti, ister doğum günü tarzı şeyler de yapabiliyorsunuz. Kullanım alanı tamamen dediğim gibi size ait ve tamamen deniz manzarasına sahip. Ve aynı zamanda da havuz manzarası da mevcut.